Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili aslan burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şu bir haftalık 10 günlük süreçte ilişki durumunuz ne yönde ilerleyecek tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar, tarottan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarottan tek soru 100 TL, buyurun gelin efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Genel yoruma dönüş yapalım. Sevgili aslanlar için karşı partneriniz, bu da sizsiniz sevgili aslanlar. Karşı partneriniz, bazı partnerleriniz tabii ki murada ermek istiyor. Çocuk gibi sevinmek istiyor. Bazıları da güneş gibi parlamaya yönelmiş açıkçası. Bazıları da bir şeylerin içinden çıkamadığı için olduğu gibi kabule geçmiş bir vaziyette. İçinden çıkamamışlar açıkçası. Sıkıntıları aşamamışlar. Efendim engelleri aşamamışlar karşı partnerleriniz. Ne yapıyor? Çıkamayınca içinden olduğu gibi neyse böyle olsun bakalım diyor. Bazı partnerleriniz bunu söylüyor. Onlar bunu düşünürken siz de bir gece uykusuzluğu, bazılarınızda tabii hepinizde söylemiyorum. Bazılarınızda gece uykusuzluğu var. Baş ağrıları var. Mutsuzluk var. Üzüntü var efendim, üzüntü var. Fakat merak etmeyin. Eğer aranızda dargınlık, kırgınlık var ise barış eli uzanacak sevgili arkadaşlarım. Ama siz dayanamayıp barış eli uzatacaksınız. Ama karşı partneriniz size barış eli uzatacak. Barışınız geliyor. Buradakilerin barışı geliyor sevgili aslan burçları. Hiç merak etmeyin efendim, prensiniz geliyor. Bu üzüntüyü, bu sıkıntıyı atlatacaksınız inşallah. Peki kesin olarak barışınız var mı? %50'nizde barış görüyorum. %50'nizde biraz hayal kırıklıkları olabilir, bekleme durumları olabilir efendim. Birazcık bir şeyleri tam olarak tutturamayabilirler bir haftalık süreç içerisinde veya 10 günlük süreç içerisinde tam istedikleri gibi gitmeyebilir bazı şeyler efendim. Bundan dolayı da Bir nebze hayal kırıklığı yaşayabilirler. Fakat yine de barış elleri uzanacak, barışlar var efendim, var. %50, %60 barışlar görüyorum sizde, uzlaşı görüyorum, uzlaşma görüyorum sevgili aslan burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz, bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.